Ege Üniversitesi Rektörlüğü'nün düzenlediği Cumhuriyet ve Atatürk etkinlikleri kapsamında basketbol turnuvası düzenlendi. Ev sahibi Ege Üniversitesi hem erkeklerde hem de kadınlarda birinciliği kimseye bırakmadı. Ege Üniversitesi Erkek Basketbol Takımı finalde Celal Bayar Üniversitesi'ni mağlup ederek şampiyonluğa ulaşırken üçüncülük dokuz Eylül Üniversitesi'nin oldu. Kadınlarda ise Ege Üniversitesi finalde dokuz Eylül Üniversitesi'ni yenerek mutlu sona ulaşmayı başardı. Bu kategorideki üçüncülük ise Celal Bayar Üniversitesi'nin oldu. Turnuvanın ardından yapılan ödül töreninde erkek basketbol takımı şampiyonuna birincilik ödülü Ege Üniversitesi Spor Bilimleri Fakültesi Dekan Yardımcısı Doçent Doktor Timuçin Gencer takdim ederken, kadın basketbol takımına ise ödüllerini Ege Üniversitesi Spor Bilimleri Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Rana Varol'un elinden aldı.